Hepinize merhaba arkadaşlar. Sözümü tutacağım bugün. Aha dur lan. Arkadaşlar bugün sözümü tutacağım. Granny 2 yapacağım. Siz like atmadınız ama canınız sağ olsun. Ben yine de sizin için oynayacağım. İnşallah kötü olmaz. Yani böyle çok fazla korku oyunu falan değildir. Sizlerle birlikte kulaklığım da yanımda yok. O yüzden medium değil ya. Yani müzik olmasın. Neyse müzik olsun. <clears throat> Arkadaşlar aileniz yanınızdaysa sesi kısabilirsiniz çünkü biraz bağırabilirim. Görüntümü açacağım arkadaşlar şimdi. Açtım arkadaşlar. Tabletten dolayı kötü görünüyor olabilir. Özür dilerim, bir de kamerası çok yamuk olduğu için. Çok buralardan geçelim. Ben bu bölümü sanki bir yerden biliyorum arkadaşlar. Evet. Bu şekilde yukarı çıkalım. Geliyor. Şöyle ayarlarımızı da yaptık. Geliyor mu? Yukarı çıkmak. Öldük arkadaşlar, korkmadım. Ben bölümden korkmam arkadaşlar. Sonra bir oyun erken biterse arkadaşlar, 30 dakika olmadan oyun erken biterse <clears throat> şey oynayacağız. Ay, yanlışlıkla peltek konuştum. Oynayacağız derken şey izleyeceğiz. Sempatuk abimizi izleyeceğiz. Crowbar lazım mı? Şu kapı açılıyor mu? Onu ben bunu yaparım lan.
Buradan çıkmak istiyorum. Kamera var. Bunlar geliyor ki. Bak geliyor. Arkadaşlar bu bölüm çok zor. Arkadaşlar bu çok zor bir bölüm. Kendimi böyle şuraya koyayım. Lan crowbar'la öldürüyor adam. Arkadaşlar bu oyunu oynamayacağız. Çünkü çok tehlikeli bir oyun. Çıkalım. Arkadaşlar aklıma bir fikir geldi. Bir Sempotuk abinin videosundan rezil anıları okuyalım. Ne dersiniz? Allah. İyi olur he. Böyle çok kötü gözüküyor. Dur şuradan. Oy, bunu elimi görecekler.
Böyle daha iyi. Şuraya girelim. Bekle diyelim. Ha, bundan arkadaşlar bekleyeceğiz. PK reklam değildir.
Ki güneş kartı. Önceki oyuncunun sahte kart oynadığına eminim.
İçeride.
Ona itiraz etmeliyim.
Selam olsun dostlarım. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Türkiye'nin en utanç verici anlarına hoş geldiniz. Gerçekten öyle. Gerçekten öyle maalesef. Utançtan adeta babaannenizi yiyebilirsiniz.
Seni ben mahkemeye vereceğim. Güle güle, güle güle hadi.
Arkadaşlar okumaya başlıyorum.
Utançtan kumandanın üstüne oturabilirsiniz.
Abi alırsan sevinirim. Ben şimdi galiba bir ya da ikinci sınıfım.
Utançtan amuda bile kalkabilirsiniz.
Agalarla oyun oynadık falan.
Bu seri gerçekten baş eğdirtir. Evet dostlarım, o seriye hoş geldiniz.
Teneffüs bitti ama
Ve gerçekten ben okudum, çok kötü kokuyor.
biz üçümüzün tuvaleti vardı.
Yani seri kokar mı? Evet.
Baktık hocanın geleceği yok.
Buradaki yorumlar kokuyor birader. Öyle bir seriyle karşınızdayım.
Geçtik üç kişi çöpün başına açtık işiyoruz ama çöpe yaptık.
Şimdi başınızdan geçen en utanç verici anı gözünüzün önüne getirin ve onu yorumlara yazın. Utanmadan sıkılmadan yazın kardeşim. Zaten ben duruma göre isminizi gizliyorum.
İyi yerler sırılsıklam.
Merak etmeyin. Rahat rahat yazabilirsiniz.
Sonra gitti kızlar süpürgeyle temizlemeye çalıştılar.
Bakalım neler olacak göreceğiz. İyi seyirler diliyorum şimdi. Bu serinin devam etmesini istiyorsanız 32.999 tane beğeni getirirseniz seri devam eder kardeşlerim.
İyice her yeri yaydılar. Sonra biz bitirdik.
İyi seyirler.
Hoca geldi biz azarladı ama iyi ki aramızda söylemedi.
Dostum eğer bu videoyu beğenirsen inşallah istediğim bir hayalin gerçekleşir. Amin.
Oğlum.
Sevgilimle birlikte köpekleri beslerken köpek bir anda ağlayınca kız korktu. Ya bu ne yapacak sana diye gülerken beni popomdan ısırdı.
Abi FIFA kart açılımı gelsin lütfen, yakın temas üyesi oldum.
Sonrasında kız gülmeye başlamış. Pantolonumun arka tarafı yırtılınca parantez içinde kilot kullanmıyorum.
Kesin güzel videodur. <laughs> Canım sıkılınca gelen o bildirim sesi.
Popomun arkası görünüyormuş. Taharet musluğu da kullanmadığım için kakalekeleri gözüküyor. Ya ne anlatıyorsun ya? Merhamet edin. Merhamet edin efendim. Merhamet edin efendim. Merhamet edin efendim. Ne iğrenç aşağılık bir anıydı bu ya.
Abi isim gizli olsun.
Yok taharet musluğu kullanmadım bilgisinin bana ne gibi bir ihtiyacım olabilir ya?
Biz okula yeni bir Almanca hocası gelmişti ve ben de bir önceki hocanın sinirli olmasından ve yabancı dilin bana zor gelmesinden
Kilot niye kullanmıyorsun? Taharet niye kullanmıyorsun? Oğlum sen yaratık mısın ya? Kaka lekeleri yazmış. İğrenç bir cümle ya bu.
Almancaya bayağı bir ön yargılıyım.
Kaka lekeleri gözükünce kız benden ayrıldı. Çok üzüldüm bu arada abi.
Neyse adam geldi kendini tanıtmaya başladı ama sınıfta çıt yok.
Keşke beni...
Ben de ikinci sırada oturuyorum.
Abi arkadaşımın doğum günüydü.
Baktım hoca çok hızlı konuşuyor.
1 milyonumu ona hediye ettim.
Teneffüs beklemeden zaten duymaz diye yanımdaki hoca 2x'te konuşuyor dedim.
Çerçeveletmiş evine. Hayır, senin verdiğin hediye mi saçma?
Bir sessizlik oldu. Bir baktım hoca bana bakıyor.
Arkadaşının bunu alıp çerçeveletmesi. Devam edelim hocam.
Ben de
Vallahi sıkıldım ya. Abi biz agamla sınıfta koltuk altlarımızı birbirimize sürtüyorduk.
utanınca anında kızarım. Neyse adam güldü, devam ediyor anlatmaya.
De git oğlum, öyle şey mi olur lan?
Hacettepe mezun oldum dedi.
Siz ne ayaksınız lan?
Ben de durur muyum? Yanımdakine
Konuşmamaya çalışıyorum şu an. Neden diye sormak dahi istemedim.
Hacettepe'den çıkıp buraya mı gelmiş dedim.
Aşağılık ben yaşanıyor şu anda. Yani neden? Yani hayal ediyorum o anı. Nasıl yani?
Keşke demeseydim çünkü yanımdaymış.
Nasıl yapıyorsun? Yani bu benim koltuk altım diyelim.
Neyse ona da bir şey demedi.
Agamda böyle gidip Elinize mi sürtüyordunuz oğlum?
Güldü Sonra birkaç saat kelimeyi tekrar edelim dedi.
Bu akıl sağlığı yerinde olmayan bir hareket değil mi sence de?
Herkes sırayla kelimeleri okuyacak.
Hani ya da kafanıza mı sürtüyordunuz?
Bana globus kelimesi düşüyor.
Ya beni gerçekten ilgilendirmiyor ama terli miydi bir de?
Düşüyor. Oğlum bir düzgün yazın lan.
Şimdi benim mesela aklımda mide bulandırıcı bir an yaşanıyor şu an. Kusacağım bak, şunu şuraya bırakacağım ya.
Okuyacak. Bana globus kelimesi düşüyor.
Daha az önce kahvaltı ettim bak, gerçi şuraya geldi ya. Terli mi?
Ben o anki gerilginlikle bir türlü okuyamadım.
Terli terli mi yapıyordunuz? Bana ne? Ya bu seri nedir böyle ya?
Gulu globus dedim.
Kusacağım. Vallahi bak mideniz hassassa cidden bizimkinden çok ileri seviyede.
Hoca da güldü. Herkes bitirince artık kelimeleri okurken gerilmenize gerek yok.
Abi ben çocukken babam beni omzuna kaldırdı ve ben de omzuna işedim.
Zaten herkes rezil olacağı kadar rezil oldu dedi. Sonra benim yanıma gelip gulu gulu demiyoruz
O anı düşün.
Canım oğlum benim. Gel babacığının omzundan.
dedi. Bu böyle başladı. Böyle devam etti.
Bu ne ya, böyle bir sıcak oldu ya.
Sürekli rezil kendine ama alıştı o da.
İçim bir gıcık. Lan çocuk üstüne işiyor birader deyip de mesela baban seni bir anda kaldırıp bak fırlatsa mesela.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar.
Nasıl garip olurdu değil mi?
İki yorum okuduk.
Seviliyorsun Azerbaycan'dan selamlar. Aleykümselam kardeşim.
Sapatuk abi de buradan selamlarımı gönderiyorum.
Salam ve sucuk. Bak Azerbaycan'dan gelip sen.
Görürse sevinirim.
Bir keresinde komşu evdeyken tutamadım, donu deldim.
Abi tabletten dolayı yüzüm kötü gözüküyor. Yoksa iyiydi.
Ben yalnızız. Şimdi konu çok şey yani.
Görüşürüz abi. Cansın, seviliyorsun.
Deldim olayı çok böyle açıktır, ucu açıktır.
Hadi sizlere de iyi akşamlar.
Osurmuş olabilirsin. Kilotunu yırtmış olabilirsin. Ya da ne bileyim.
Bay bay.